Ne Suriyelisi?
Ne işin var burada?
Ülkem
Konuşma fazla.
Ezbere
Hiçbir şey yok. Gidin, size o kadar gıcığız ki.
Sen nerelisin?
Suriyeli.
Suriye.
Ben öğrenciyim. on yedi yaşında bir öğrenciyim. Dilencilik yapmıyorum. Ben şu an hem okuyorum hem çalışıyorum. Her hafta iki gün part time olarak çalışıyorum.
Merhaba canlar, izlediğimiz video bir sokak röportajından ve bu röportajın finalinde ise Suriyeli bir gence yapılan aşırı atar var. Bak ırkçılık demiyorum. Bu otoboka ırkçılık diyenler yüzünden artık o kelimeyi ağzıma almak istemiyorum. Cidden çok baydı çünkü. Şimdi halkımız çeşitli bir takım nedenlerden dolayı gerçekten çok yüksek high stresli. Bu stresi ben çok iyi anlayabiliyorum. İstanbul'un göbeği Fatih'te yaşayan biri olarak ve sürekli mültecilerle yüz yüze gelen bir insan olarak söylüyorum bunu. Bu röportajda bu yaşanmalı mıydı peki? O konuya gelirsek e tabii ki de yaşanmamalıydı. Yani bir gencin annesi babası tabii ki de buraya gelirken sonuçta savaştan kaçtı geldi ve burada doğup büyüyen bir Suriyeli gencin suçu var mı derseniz e tabii ki de yok. Fakat bu misafirlik çok uzadı diyoruz her seferinde biliyorsunuz ki. Bu sinirin, öfkenin eğer nedenlerini bilmezsek bu yaşananları anlama şansımız ne yazık ki sıfırdır. Geçen gün İstanbul Florya'da bulunan bir güneş plajı var, biliyorsunuzdur belki. İstanbul'da yaşayanlar bileceklerdir. Buraya gittim bir arkadaşımla. Yıllar yıllar önce gitmiştim lise zamanımda. Bayağı bir yıl geçmişti aradan. Biz de dedik hafta sonunu değerlendirelim. Güneş plajı eskiden İstanbul'da sayılı yerlerdendi. Cidden güzeldi yani diğer sahillere göre. Aman tanrım, girmez olaydık. Başımıza kaya parçası düşseydi de biz o <laughs> güneş plajının kapısından içeri girmeseydik. Bak o derece söylüyorum. Abartı sıfır. Dostlar şöyle söyleyeyim size. Her on insandan dokuz buçuğu yabancı uyrukluydu. Yani bu kadar söyleyebilirim. Bak onda dokuz demiyorum. Onda dokuz buçuğu yabancı uyrukluydu. Lan sanki Suriye sahiline geldik. Bak gram abartmıyorum. Eğer abarttığımı düşünüyorsanız güneş plajı orada. Bir hafta sonra gitmenizi öneririm. Gidin bakayım boyunuz ne kadar uzunmuş onu görün. Böyle bir şey olamaz yani. Şimdi dedim ya size bu kinin ve öfkenin nedenlerini anlamak lazım önce diye. İnsan gerçekten kendini çok yabancı hissediyor. Bu acı bir gerçek. Gidiyorsun, lan diyorsun bir denize gireyim, güzel memleketimde bir plaja gideyim diyorsun. Seninle aynı dil konuşan insan neredeyse yok. O an sanki dünya başınıza yıkılmış gibi hissediyorsunuz. Sanki orası size ait değilmiş de sanki oranın kumları Suriye'ye aitmiş gibi. Kendinizi Suriye'nin plajında zannediyorsunuz. Bu hissiyatı yaşayanlar mutlaka benim ne demek istediğimi anlayacaklardır. Gerçekten dünyanın en kötü hissiyatı olabilir bu. Sanki topraklarınızı kaybetmiş gibi çok kötü ve gıcık bir hissiyat. Abartmadan söylüyorum bu yaşadıklarım. Sanki bir durağanlaşıyorsunuz, böyle boğazınız düğümleniyor, bir hüzün içinizi kaplıyor, gözleriniz yaşarıyor gibi boktan çok kötü hissiyata kapılıyorsunuz. Bu kaçak sığınmacı ve mültecilerin nüfusu sanki seksen milyonmuş da biz o nüfusun içinde on milyonmuşuz gibi hissiyat bu. Yani bunu yaşamayan bilemez. Ve bir şeyi ne kadar sık yaşarsanız ondan bunalırsınız arkadaşlar. Uzaklaşırsınız ve artık isyan noktasına gelirsiniz. Yani ne demek istediğimi şöyle düşünün. Bir oyun oynuyorsunuz diyelim ki yeni bir oyuna başladınız. Bu oyunu sürekli saatlerce oynuyorsunuz. Sabah akşam oynuyorsunuz. Gerekirse uyumadan oynuyorsunuz. Bir yerden sonra o oyun artık ilk zamanlardaki gibi size tat vermeyecektir ya. Hani o hissiyat vardır ya. O hissiyatın aynısını yaşatıyor bu durum bana. Ve keza bu röportajdaki insanlar da aynen öyle. Artık bıktık sizden, ne Suriye'si ne Suriyelisi istemiyoruz, gidin vatanınıza dönün, sizi istemiyoruz diyen o dayı o teyze aslında ırkçılık yapmak istemiyorlar. Yaptıkları şey ırkçılık değil. Usandığını ifade ediyor. Artık bıktıklarını dile getiriyorlar. Artık daha çok Türk görmek istiyorlar. Artık yabancı uyruklu kendi dilini konuşmayan insanları görmekten bıktıkları için, usandıkları için artık bunu dışa vuruyorlar. Fakat tabii bu söylemler çok basite indirilebilir. Yani ırkçı şinşen deyip kestirilip atılabilir. Çünkü çok müsait buna. Fakat insan anatomisine girince her şey çok daha anlaşılır hale geliyor. Mesela Sayın Ümit Özdağ diyor ya her seferinde biz Suriyelileri komşuları olarak başlarına bir şey gelmeden ülkelerine geri yollayacağız. Bunu istiyoruz diyorlar ya. İşte Ümit Özdağ sol ve sağ gerici tayfalar hemen ırkçı sıfatını kolayca yapıştırıyor ya. Aslında Ümit Özdağ da ırkçı falan değil arkadaşlar. Sadece halkı çok iyi analiz etmiş, halkın içinde yaşayan ve gerçekten bu röportajda görmüş olduğunuz gibi halkın mültecilere karşı, sığınmacılara karşı tutumu çok net budur. E zaten insanlar sokaklarda yemek yedikleri restoranlarda, fırınlarda, A V M'lerde, marketlerde, plajlarda, oturduğu yerde, her yerde bunları gördüğü için ve çoğunlukla kendi vatandaşını göremediği için artık ekonomik sebeplerden dolayı muhtemelen bizimkiler çıkamıyorlar o kadar çok. Artık bunaldı. Derin bir nefes bile çekemez hale geldi. Ve işsizlik desen zaten aldı başını gidiyor. Yine ensesi kalın patronlar kaçak küçek Suriyeli, Afgan, Pakistanlı çalıştıkları için ve bu işine geldiği için onların ucuz işçi olarak onlardan yararlandığı, etinden sütünden yararlandığı için halkımızın yine bir bölümü bunlar yüzünden de işe giremez oldukları için ekonominin yerlerde olması sebebiyle de bu sığınmacı, kaçak göçmenlerin ve mültecilerin içinde sapığı, tacizcisi, istismarcısı, onları say say bitiremeyiz. Yani bu video üç saat falan olur herhalde onları saysak. E bunların tümü eklenince vatandaş artık dayanamaz, sabredemez noktaya, sabrının taştığı noktaya geldi desek daha doğru olur. İşin özü aslında bu. Şimdi son olarak gelelim bu çocuğun bir suçu var mı konusuna. Bu çocuk büyük ihtimalle Türkiye'ye geldiğinde altı yaşındaydı. Eğer on yedi yaşında olduğu söyleniyor çünkü röportajda. Bu doğruysa o yaşlardaydı. Suriye'yi bile bilmiyor yani. Türkçesine baktığımızda akıcı bir şekilde konuşuyor. Bu çocuğa bağırıp çağırmak çözüm mü dostlarım? Bu bana göre kesinlikle çözüm değil. Hatadır yani. Fakat dediğim gibi bunun altında yatan sebepler çok daha başka. Bu çocuğa bağıranlar aslında hükümete şunu demiş oluyorlar. İçten içe şu mesajı vermiş oluyorlar ya da vermek istiyorlar. Sen neden bu kadar çok sığınmacı aldın arkadaşım? Niçin bu kadar doluştular ülkeme? Zaten ekonomi iyi değil. Bir de bunlar bize aşırı yük oldular. Pandemi vesaire derken iyice patladık ve ben bundan memnun değilim demek istiyor aslında vatandaş. Verilen mesaj aslında budur okumasını bilene. Ben böyle yorumladım en azından. Bilmiyorum siz neler düşünüyorsunuz. E peki bu çocuğa veya diğer kaçak küçek ülkemize doluşan ya da Suriyeli mültecilere ne yapılmalıdır arkadaşlar? Bu konuda ben Zafer Partisi ile Sayın Ümit Özdağ ile aynı düşüncelere sahibim dostlarım. Bu insanların dostu olarak, dost bir komşu ülkeleri olarak tek tek tane tane bu misafirlik çok uzadı diye anlatmak lazım ve biz sizlere bugüne kadar milyarlarca dolar bütçe ayırdık. Hem biz harcadık hem de Avrupa bu zamana kadar fon sağladı sizlere ama artık ben kendimi düşünmek zorundayım dostum demek lazım. Yani bu nedenle de bu misafirlik artık bitmiştir, size şu güne kadar süre veriyoruz. Dükkanınız varsa devredin, işte satın, ev aldıysanız evinizi satın ve biz sizi güvenli bir şekilde ana yurdunuza tekrardan geldiğiniz yere teslim edelim demek lazım. Ve bu işin önüne bu şekilde geçmemiz lazım arkadaşlar. Şiddet kesinlikle çözüm değildir. Hiçbir zaman olmadı, olmayacaktır da. Aksi halde bu tarz vakalar daha da artabilir. Bunu demezsek artabilir. Asıl o zaman korkmamız gerekiyor. Bu amca dayıyla, röportajlarla kalmayabilir. Yani iş daha da kötü yerlere gidebilir. Ve bunun sonucunda da hiç istemeyiz ki bu iş taş ve sopalara dönüşsün. Yorum sizlerin. Bir sonraki podcastlerde görüşürüz. Hoşçakalın.